Olmadan hiç.
Evet attım.
Ulan amcık elindeymişken quest'i de yapsaydın o zaman.
Aynen aynen.
<laughs>
Var ya böyle en iyi gibi çarın tek atıyor be. Tek atıyor be. Ne yapıyor onda tek atıyor? Bu çocuğu.
Ama
Spora gitmek için motivasyon.
Onu trollünü açtım trollünü. Ben yayındaydım macunlarla trollünü.
Ma.
Kanka ben bu oyunun anasını sikerim.
Kanka attın insene, sen niye uğraşıyorsun böyle oğlum, mal mısın Enes? Merdivenden atla çıkmaya çalışıyor.
İşte ben buna ata binip eşeğe binmektir.
Çıkmıyor ama.
Enes mal mısın? Ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Ha çıkıyor ya, salak mısınız oğlum?
Oğlum mal mısın zamanın?
Abi.
Ya kanka bu
<laughs> Oğlum bilme bilme. Mal.
Ya kanka bu oyun ne ya vallahi.
Sikeyim orospu çocuğu.
Das ist okay, ich hab mein Flash noch.
Cringe orospu
<laughs> Bekle.
çocuğu.
Easy und auf in die Base.
Cringe orospu çocuğu ya cringe.
Ey, serious? Ist der immer noch hier?
Cringe orospu çocuğu. Cringe cringe.
Was?
Kanka şey diyeceğim. Pornstar Zilin Minecraft oynuyor yayında.
Tamam kanka, önemli bilgi verdiğin için sağ ol.
Vay be, vay be.
Salak ya. Kanka yat uyu gözünü seveyim.
Go next ya, go next. Jace havası tuttu. Anasını siktiğim çocuğu. Okulum çocuğu da. Anasının amı gibi safe oynuyor, oynuyor ya. Sanki annesini siktim. Annesini gözünün önüne siktim. Benden öyle korkuyor. Annesini öyle bir tecavüz etmişim gibi korkuyor ki benden. Orospu çocuğu. Nasıl deli etti beni ya. İyi, iyi.
<laughs> Yabancı değilim ya.
Öyle yapma ne olurdu. Oy anam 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 anam.
Oğlum ne yapıyorsun salak herif.
<laughs>
Beyler gelin gelin. Gir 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 gir.
Oğlum farmları, farmları koysaydın keşke ya. Lan farmları...
<laughs> Wait me, trolling.
Kanka çarı, çarı atak resetlemeyi biliyorsan.
<laughs> Bekle on saniye bekle bekle bekle.
Yat oğlum aşağı, demin de aşağı.
Bak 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 başladık yine. <laughs>
<laughs>